Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hazırsan çıkalım hadi.
Ben bugün evde kalmak istiyorum. Canım bir şey yapmak istemiyor. Evde otursak olur mu? Hadi gel.
İyi madem öyle olsun.
Bahçeye çıkalım.
Elif,
Hı.
bu benim parfümüm mü?
Evet. Ya çok sevdiğim için aldım. Seni özleyince de biraz üstüme sıktım. Kokun üstümde kalsın diye.
Nasıl yani? Sen şimdi eve benim parfümümden mi aldın?
Evet. E sen zaten artık sık sık burada kalacaksın, kullanırsın. Hem başka şeyler de aldım. Gel göstereyim.
Elif bunlar ne?
E bunların hepsini sana aldım. İhtiyacın olur diye. Ben de kalırken giyersin. Şunun rengine bak.
Biraz erken değil mi bunlar için?
Erken mi? Nasıl yani?
Yani bu kadar hazırlık.
Sen üç sene bekle derken herhalde üç sene boyunca o evde kalacağını kastetmedin değil mi?
Ya tabii ki kalmayacağım. Ama böyle apar topar da senin yanına taşınamam, öyle değil mi?
Tamam. Kusura bakma. Acele ettim ben biraz, haklısın. Bir daha bu konu açılmayacak, merak etme.
Elif, Elif özür dilerim.
Tamam, önemi yok.
Elif bırak, özür dilerim. Bak, seni bunca yıl sevdikten sonra bütün bunlar, sen, biz, sanki hayal gibi. O yüzden biraz saçmalıyorum galiba.
Artık senin hayatında olduğuma alış Can. Bak ben alıştım senin benim hayatımda olmana.
Haklısın. Ben gideyim şimdi. Yani daha fazla saçmalamadan. Arayacağım mutlaka. Affet.
Can!
Can? Can? Aa Can?
Elif.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim ben. Bir saniye.
Ne oldu?
Bir saniye bir saniye.
Can! Can iyi misin?
İyiyim iyiyim. Nerede?
Bak şuralarda parlıyor. Bunun ne işi var burada ya?
Yok. Heh. Tamam. Diğeri nerede be?
Merhaba Elif.
Heh. Buldum.
Ne oluyor Can?
Boş ver ya. Sonra anlatırım ben sana. Hadi içeri geçelim.
Ha yok yok hayır. Ben seni almaya geldim.
Almaya mı geldin?
Evet. Emlakçım bütün İstanbul'a söylemiş, sana ev arıyor.
Hay ben bu herifin ya. Hayret bir şey. Bir megafon alıp İstanbul'a anons geçmediği kalmış.
Hadi birkaç parça eşyanı al da gel gidelim. Yani ev bulana kadar benim evimde kalırsın diye söylüyorum.
Bana gelmiş. Bende kalmış. Yuh!
Ya Elif, şimdi sana gelmem, yani yerleşmem ikimiz için de şu an doğru olmaz bence. Sonuçta ben evliyim biliyorsun. İnsanlar çok tepki gösterir, abuk subuk konuşurlar. E dedikodu falan yaparlar senin hakkında. Ben de çıldırırım o zaman. Sen dur şimdi burada. Ben üstüm başımı değişeyim. Bir yere gider bir şeyler içeriz, olmaz mı?
İyi tamam. Ben arabada bekliyorum.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Sana.
E ama az önce...
Yani sana derken dışarıda oturacağımıza sen de oturalım. Şimdi gazeteciler falan çeker, uğraşamam hiç.
Tamam olur. Can gelsene içeri. Ya misafir gibi durmasana, gel. Bak hala duruyor. Gel hadi. Ne yapayım sana, ne içersin? Çay yapayım mı?
Kahven varsa ben yapayım.
Ay, yok yok. Olur mu öyle şey canım, ben yaparım. Sen geç otur. Nasıl kahven? Sevdiğin gibi mi?
Eline sağlık.
Bu üstündeki rahat değilse istersen sana aldığım şeylerden giy.
Yo, iyiyim şimdilik. Belki sonra, sağ ol.
Can sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen biraz gergin misin?
Kim, ben mi? Yok canım. Ya benim kafa biraz işlere takıldı da. Belki o yüzden öyle hissetmişsindir.
Hmm. Doğrudur. Olabilir. Bugün bizim evde çalışan kadın yok. İzinli. Ben yemek yapacağım sana. Ne yapayım, ne istersin?
Elinden ne olsa yerim biliyorsun.
Ben bir gideyim bakayım o zaman mutfağa ne var ne yok.
Ha yalnız Ayşe...
Efendim bir şey mi dedin?
Yok. Bir şey demedim. Ayşegül nereden çıktı ya?
Sen ne yapıyorsun orada?
Seni izliyorum.
İzlemekle olmaz. Gel gel yardım et.
Makarna mı yapıyorsun?
Öyle basit bir makarna değil. Kepekli, bademli pesto soslu makarna.
Hmm. Kepekli makarna da mı varmış?
Evet. En iyi senin bilmen lazım bu işleri. Sen oyuncusun, formuna dikkat etmen lazım. Sakın bana öyle mantı, börek, pasta onlarla besleniyorum deme.
Yok canım. Yani olur mu? Ben de hep sebze, balık, protein yani. Hiç karbonhidrat yemem ben, sevmem. Bademli pesto soslu makarna.
Evet. Benim özel tarifim.
İyiymiş. E tabaklar nerede? Ben de onları çıkarayım.
Şu dolapta. Can ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ya özendim, sofra hazırladım. Daha sofraya oturmadan tırtıklamaya başladın. Hem o çatallar öyle mi fırlatılır?
Ha. Ben öyle görünce işte ne yapayım? Alışmışım.
Seninle çok işimiz var.
Hı.
Nasıl Can? Beğendin mi?
Hı. Harika. Ellerine sağlık.
Birine yemek yapmayı, böyle karşılıklı oturup yemek yemeyi çok özlemişim. Çünkü insan tek başına yaşayınca canına yemek yemek istiyor, ne yemek yapmak istiyor.
Elif sen yalnız değilsin ki. Ben varım. Buradayım.
İyi ki varsın. Hoş geldin. Nereye Can?
Ya dedem gelmiş bize.
Ee?
Yani e'si eve gitmem lazım. Annemle dedem kavga etmişler. Gidip bakmam lazım, aklım kalır.
Yemeğin ortasında mı gideceksin?
Hemen bakıp döneceğim, söz. Dönünce film izleriz. Sen mısırları patlatırsın.
Ben mısır sevmem Can. Git.
İyi.
Alo? Ya neredesin? Ya gelirsin zannettim. Gelmeyeceğim dedim biliyorum. Ama sürpriz yaparsın diye beklemiştim. Ha, mesaj attım. Mesajıma da cevap vermedin.
Ee, Elif durumlar biraz değişti. Dedem bizdeydi. Bu taşınma işini biraz ertelememiz gerekecek.
Nasıl yani? O evde kalmaya devam mı edeceksin?
Bir süre için evet.
Ben böyle ha geldi ha gelecek diye seni mi bekleyeceğim?
Ben seni bir ömür bekledim Elif.
Tamam haklısın. Ya ne yapayım, ben de bir an önce baş başa kalalım, beraber olalım istiyorum. Belki bu boşanma işlerini halledene kadar böylesi daha iyidir. Ama yarın görüşüyoruz herhalde, değil mi?
Ee, tabii tabii görüşürüz yarın. Ararım ben seni. Hadi ben de öptüm, bay bay.
Bu renk çok yakışmış size.
Teşekkür ediyorum.
Ee, benim dışarıda halletmem gereken işler var.
Kolay gelsin Elif Hanım.
Sağ ol, siz devam edin. Bakalım ne altlar karıştırıyorsun Can Bey.
Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Luna Park'a gidelim. Sonra yemeğe gidelim. Çatlayana kadar yemek yiyelim. Oradan tekneyle açılırız. Elif. Elif dur gitme. Elif. Elif bak açıklayabilirim.
Bırak.
Ağlama. Ne olur. Elif. Elif aç şu kapıyı konuşalım bak biliyorum içeridesin. Elif. Elif bak biliyorum içeridesin. Açmazsan kapıyı kıracağım. Hadi. Elif. Elif aç şu kapıyı.
Elif! Ya aç şu kapıyı! Sadece iki dakika istiyorum. Lütfen. Elif.
Niye geldin Can? Ayşegül'le romantik ortamınızı bırakıp niye geliyorsun? Ayşegül üzülmesin sonra.
Bak düşündüğün gibi değil.
Ne düşündüğümü nereden biliyorsun ki?
Geldin işte Ayşegül'le beni gördün öyle çiçekler içinde.
Ayşegül'ün seni öptüğünü gördüm.
Ya ne olur olduğundan başka anlamlar yükleme.
Olduğundan farklı mı? Ya daha ne olsun ki? Ya resmen kızın seni öptüğünü gördüm.
Elif, Ayşegül bana teşekkür etmek için öptü beni. Sözleşme gereği çiçek almam gerekiyordu. Aldım ben de, ne yapayım?
Ne sözleşme gereği? Çocuk mu kandırıyorsun?
Taşınıyorum. Ciddi söylüyorum. Bir haftaya kalmaz taşınmış olurum. Hem boşanana kadar böylesi daha iyi. Sonra da seninle birlikte...
Sen niye taşınıyorsun Can?
Efendim?
Ya niye o kız taşınmıyor? Niye sen taşınıyorsun?
Elif olur mu öyle şey? Orası Ayşegül'ün evi.
Ayşegül'ün evi değil artık. Senin evin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.